Çok sevilen rap müzisyenlerinden bir tanesiyle bir araya geldiniz. Yakın zamanda başka rapçilerle, sanatçılarla işbirlikleri olacak mı?
Şu anlık yok bildiğim kadarıyla.
Bu şarkıyı keşke ben söyleseydim dediğin bir şarkı var mı?
My Heart Will Go On, Celine Dion.
Paranı en çok neye harcarsın?
Herhalde oyuna gidiyor ya en çok düşününce.
Yaşadığın en heyecan verici tecrübe neydi?
Bir kere Kıbrıs'tayken arkadaşlarım tatile gelmişti. Çok hızlı şekilde kasinoya gidiyorduk. Az daha Cumhurbaşkanı'nın jetine uçuyordum rampadan. En heyecan verici, kötü anlamda deneyimim <laughs> oydu.
Müzisyen olmasaydın hangi mesleği seçerdin?
Doktor.
Bu ara en çok dinlediğin sanatçı veya şarkı?
Weekend.
Vazgeçemediğin üç şey.
Telefonum, bilgisayarım ve köpeğim.
Tek mi yoksa birileriyle mi seyahat etmeyi seversin?
Birileriyle.
Giyim tarzın için örnek aldığın biri var mı?
Adam Levine, Alex Turner.